Dedim bu para.
Elazığ'da Karayolları 8. Bölge Müdürlüğü'nde görev yapan 38 yaşındaki Vedat Şen banka hesabına yanlışlıkla gönderilen 250 bin lirayı fark etti.
Sabahleyin 8'i 48 geçe hesabıma para gelmişti. Benim hiç bildirim gelmemiş, şey gelmemiş. 250 bin TL yüklü bir para. 9'u 55 geçe beni aradılar. Parayı dediler işte yanlışlıkla yollamıştı. Ben teyit etmek için paranın sahibinin numarasını istedim. Beni aradı. TC'sine baktım, şeyine baktım. Gelen dekonta baktım ki evet aynı kişi. 250 bin lirayı tekrar sahibine iade ettim.
Dürüst davranışının Elazığ kültüründen kaynaklandığını vurgulayan Şen, bizim kültürümüzde helal para kazanmak esastır ifadelerini kullandı.
Yani bedava bir şey yenilmez. Yani haksız olarak kazandığım bir para yenilmez. Yani ailemizden, annemizden, babamızdan, dayımızdan öğrendiğimiz böyledir yani. Hatta bizim çalıştığımız kurumda 8. Bölge Müdürlüğü'nde, 82 Şube Şefliği'nde şeflerimiz dahidir. Yani bulduğunuz bir şeyi iade edin. Her şeyi götürün teslim edin. Yolda çöp bulsak çöpü bile sahibi varsa teslim ederiz. Sabahleyin serviste gidiyorum.